Şanlı Diyarlardan herkese merhaba. Survive the Island oyunuyla karşınızdayız. Alfa bir oyun, tanıtım aşamasında. Daha geliştirilme şeyinde multiplayer bu kısımda çıkartılmış bir durumda. Şöyle bir evin içinde yatağımız the set spawn point olarak belirleniyor. Sağ tarafta sağlık, enerji, yiyecek ve su olarak şey yapıyor. Kasamız var. Et varmış burada. Eti alıyoruz. Su var. Eti şuraya alalım. E'ye bastığımızda açılıyor. Bir defa tıkladığımızda istediğimiz bir yere koyabilir moda geliyoruz. Şu anda sadece elimizde mızrağımız var. Dışarı çıktık. Kasa var bir tane. Burada da et var. O da şuraya alalım. 4 tane yiyeceğimiz var. Şöyle çıktığımızda arkadaşlar şöyle bir ortamla karşı karşıyayız. Etrafta bir sürü şeyi toplayabiliyoruz. Shift'e bastığımızda koşuyoruz. Yerde stone topladık. İşte çalı çırpı topladık. Stone, stone, stone. Etrafta böyle gezinebiliyoruz. Baktığımızda etrafta ne var? Pek bir şey yok. Ağaçlar. Hah. Feather. 4 tane feather toplamışız. Yuvadan feather geliyormuş. Bir şeyler, sesler geliyor. Güneşin şeyi var. Güneş oynuyor. Hemen şuradan şunları toparlayalım. Feather, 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 taş. Bu arada topluyoruz ama şöyle taba bastığımızda bir şeyler yapabilir modda görüyoruz kendimizi. Stick ve fiber'e bir tane bow yapabiliyormuşuz. Yapalım. Arrow yapabiliyormuşuz. Fiber, stick, feather'a. 10 tane de yapalım diyeceğim ama 10 taneden 20 tane çıkacak. Attığımızda şöyle o üretmeye devam ediyor. Şurada şöyle bir şeyler toplamaya devam edelim. Stone çıktı. Evi kaybetmemek <laughs> lazım. Hemen şuradan şöyle. Şöyle. Evin etrafındaki şeyleri toparlayalım ilk etapta. Etrafta oynayan bir şeyler var. Şu ne? İleride bir şey var. Etrafta kararıyor. Fazla ova. Bir anda karardı. Şu feather'ı da alayım kaçayım. Bir anda karardı ya. Koşuyorum bu arada. Bakın su da eksiliyor. Şey de eksiliyor. Girelim içeriye. Bir bakalım neler yapabiliyormuşuz. Evet, weapon'larda craft'ta bow var. Stone spear var. Arrow var. Bunlardan yapabiliyoruz. Bow'un damage'i 10'muş. Stone spear'ın 8'miş. Stone axe yapabiliyoruz. Stone pickaxe yapabiliyoruz. Finance yapabiliyoruz. Workbench, torch bilmem ne.
Fat diye bir şey gerekiyor. Fat yaydı sanırım. WordPress bu arada etraftaki kuş sesleri falan döngüdeki bir MPX gibi bir şey herhalde kapanıp daha sonra tekrar açılıyor. Bu arada kahvemi içiyorum, kusura bakmayın. Acayip şekilde uykum var ama sizlere bir şeyler sunmak istiyorum. Hani ben de merak ediyorum. Hafta içi indirdiydim. Hafta sonunu anca oynayabiliyorum. Stone Axe yapalım. Bu ne yapıyormuş? Ağaçları kesmeye yarar diyor. Bir tane Stone Axe yaptık. Stick 5 tane. 5 tane daha stick yaparsam gazma da yapabileceğim. Allah. Etraf kararmış ama. Aha, ileride bir şey. O ne? O ne? O ne? Su içelim bu arada. Bu arada su neden böyle? Buraya bir yere düşmüşüz o zaman biz yine. Şunu ye. Oo. Bir de girdi hayvan. Girdi hayvan. Dur şu tarafa doğru gidelim o zaman. Bu ne? Aha. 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 Tavşan. Hop lan. Rahat dur. O ne? Taşmış. Tavşan. Tavşan peşinde koşuyoruz ama gitti. Tavşan nerede? Kaçtı. Karanlıkta kaçırdık. Aha. Dur lan. Ok. Ok vardı bizde. Şu oku. Ok nasıl kullanılıyor? Ok. Tavşan. Aha. Ok. Biraz yukarıya ateş edelim. Oh, kafasından vurdum. İlk atış temiz. Ne düşmüş? Leather, fat, meat düşmüş. Yiyecek bulduk. Et bulduk. Açlıktan ölmeyeceğiz. Dur bir saniye. Biz şunu yaptıydık. Şuradan bir tahta alalım. Hoppa. Kafasını gözünü kırdık. Biraz Rust'ın mantığı gibi ama tam da değil. Grafikler biraz acemice şu anda. Ama şey için normal. Bu arada şey yapabiliyor musun? Stone pick yapabiliyoruz. Bir tane de stone pick yapalım. Şunları bir kaydıralım. Şuraya da stone pick'imizi koyalım. Bu arada arrow'larımız da bakın burada. 5 tane arrow varmış. Ben o arrow'dan daha fazla yapayım diyeceğim ama stick eksikmiş. Buradan taş alayım. Stick eksikmiş. Şurada kaya var. Kesin bunu da bununla kırıyoruzdur. O ileride solda bakın kurt gidiyor. Evet. Oh. Yarasın. Oh, cuklattık. Evet. Biraz daha odun alalım. Odunu en sonunda alıyor. Hani ağacı kesip bitirdikten sonra alıyor odunu. Bu arada hiç kurt saldırmadı. Neyse ki.
Şunu da indireyim. Arkadaşlar gece olduğundan fazla bir şey diyemeyeceğim. Dağlar var. Önümüzde bir düzlük var. Şurada yumurta var. İleride bir tane daha kurt var muhtemelen. Yok. Bir tavşan bir kurt var. Evet. Şunları da alalım. Oh yarasın. Taşmaş. Her neyse bir geri dönelim bir şeye. Bu arada açlık susuzluk idare eder. Biraz şundan yiyelim. Oh yarasın. Geğiriyor ya hayvan. O efekti sevmedim. Geğirmesi. Yani her şeyi yedin mi geğirmezsin bir kere. Finans ne eksik? Wood plank. Wood plank yapabiliyor musunuz? Yapabiliyoruz. Şu dongulardan, loglardan yapabiliyormuşuz. Şuradan bir 10 tane yapalım. Çötönk çötönk yapmaya başladı. Furnace yapabiliyoruz. Furnace neydi? Tabii ki furnace. Fırın. Wood branch diye bir şey yapabiliyormuşuz. Ondan yapalım bir tane. O da ne? Tahta mahta çalışma masası gibi bir şey. Bu arada şöyle mouse'un wheel'ini oynatarak arkadaşlar döndürebiliyoruz. Şöyle tam şuraya sıfırlayıp koyalım. Tak koyduk. Ondan sonra bir de şunu koyalım. Su değil la. Furnace mı nerede? Heh. Furnace. Hop. Şunu da şuraya koydum. Furnace'a bir şey yapalım. Furnace'da ne yapabiliyorsunuz? Meat'i pişirebiliyormuşuz. Bir tane meat'im var zaten. 1, 2, 2 meat mi var? 6 tane yok, bitmiş. Iron. Iron Ore'un stone var. Ha, iron. Bir tane iron'ım varmış. Iron'dan da iron bar ingot yapabiliyormuşuz. Onu öğrendik. Dışarıda yağmur yağıyor. Antalya yağmurlu. Burada ne varmış? Buradan üstümüze başımıza bir şeyler yapabiliyoruz. Leather'la. Iron Spear yapabiliyoruz. 15 damage veriyormuş. Crate chest yapabiliyoruz. Crate'in içine de koyabiliyoruz. Chest yapıyoruz. <laughs> Küçük babaanne sandığı diyor. <laughs> Çok iyi. Torch yapabiliyormuşuz. Bed yapabiliyoruz. Wall torch yapabiliyoruz. Bir tane wall torch yapayım. Öyle bir tane daha yap. Bunda fat kullanıyormuş. Bir de stick kullanıyormuş. Şunları bir alalım. Dışarıya aydınlatma yapacağım. Akşamleyin gezersem faydalı olsun diye. Bu arada şuradan 8 9'muş pardon. Yok lan 0. Heh. Tamam. Yine rotate yapalım.
Oh. Tamam, burası 10 numara oldu. Bir tane de şuraya çakarsam. Hop hop hop. Oh, 10 numara. Çık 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 etmeye başladı. Bu arada direkt elime ben şunu alayım. Feather. Alan. Ana. Allah cezanı vermesin. Herif bir anda çıktı. Nasıl bir şeysin lan sen? Allah cezanı versin. Oh. Kahve. Kalbime indi be. Adam cört denen çıktı karşıma. İşte karanlıkta gitmeyi bundan sevmiyorum. En basit survival oyun bile zombi mombi yok olayın içinde çötünk diye şey yaptı. Korkuttu. Bu arada yemeğimiz de bitti. Neyimiz eksik şimdi? Daş bulmamız lazım. Ignot bulmamız lazım. Elimizdeki mızrağı şey yapalım. Ben şu elime şu yayı bir alayım. Feather. Feather. Feather toplayayım etraftan. Feather, feather. Taş. Taş. Etrafa bakın. Aha. Üst baş yapacağım kendime. Oh yağsın. Poposundan vurdum kere. Aa ne güzel. Taş. Çıpık çıpık. Bizim cici kuş gibi ses çıkartıyor lan bunlar. Oh. Ama taş efektleri güzel. Gayet bence render iyi. Ben şu anda tabii en iyi grafik de ayarladım ama gayet başarılı bence grafikler. Oh. Okun atış yapısı da gayet başarılı. Oh. Ben biraz seriye bağladım herhalde. Alfa olduğu için çok fazla bir şey yapabileceğimizi zannetmiyorum. Ama olabildiğince ne yapılabiliyorsa yapalım. Bir şey mi arıyor? Bu arada suyu nereden bulacağız? Eti hadi neyse bulduk. Kaçma kaçma. Bu arada gerçek bir tavşanı yakalayamazsın böyle. Uzaktan saldın saldın. Şurada bir tane kurt mu var? Yok. Oo, iki tane birden. Ben şunları bir çökeyim. Oh, üstümüze üst baş yapacağım. Bir geri dönelim evimize. Şu tarafta bir yerdeydi. Taş. Neredeydi lan? Ah. Bu arada sağ olsun enerjimiz bitti. Su içerek enerjiyi az çok çoğaltabiliyoruz. Bu arada gördüğünüz gibi şurada bir tane şeyimiz var. Kurtumuz var. Bir de okla öldürelim kurtu.
Bu arada okumuz yok. Ne güzel. Arrow yok yani. Manyadım. Bütün hepsini craftladım. Ah, buradaymış. Nerede? Nerede? İndireceğim onu. Kurtu indireceğim. Kurtu verin bana. Oh, vurdum be. Bu ne bu arada? Ha, bizim öldürdüğümüz. Ne güzel. Oh ediyorsun. Geçmiş olsun. Ödümü kopardınız lan. Sülalenizi kazıyacağım buradan. Hoppa. Gangnam Style. Hoppa. Evet. Herhalde yeterince şey toplamışımdır ya. Deri meri falan. Bakalım arkadaşlar. Leather. Yap. Bir üst baş yapıyordum. Yap. Hadi be. Bir kafalık yapabildik. Bu arada inventory dedik. C'ye bastık. Hah, C'ymiş. C'de üstümüzü başımızı hafiften döşemeye başlayalım. Evet, cıbık cıbık. Iron. İki tane daha yap. Meat sülalesi yap. Ne kadar varsa pişir. Yiyeceğe ihtiyacımız var. Evet, yiyecek stoğumuz biraz kötü durumda. Onluk stackler halinde oluyor. Hadi şu altılığı da yap. Neyse, gerisini boş ver. Şuradan. Iron Spear yapamıyorum. Leather ve stick gerekiyor. Stick de yok. Leather da yok. Buradan ev yapabiliyormuşuz. 40 tane wooden plank gerekiyormuş. 40 tane şey gerekiyormuş. 40 tane. Yani 4 tane veriyordu şey. Şuradan. Plank 4 tane veriyordu. 10 tane yaparsak 40. Stick bir tane plank'e 4 tane stick veriyor. O zaman ne olacak? 40 tane stick ise 4 10 yok. 10 50 tane log yapacağız. Çüş. 50 tane. O zaman şöyle bir şey mi olacak? Hadi şöyle 15 tane yapalım. Olur mu 15 tane? Vallahi gidiyor. Bildiğin oradan marangozhaneye döndük. Evet, 64 tane yaptı. Şundan da 10 tane yapalım. Bu arada susuzluğumuz, açlığımız ilerliyor tabii ki. Survival game'lerin, hayatta kalma oyunlarının en problem şeyidir. Bazılarını da kesebiliyorsun. Ne yaptı? Ha, almış.
Yiyelim. Yiyelim. Giyiliyor bir de edepsiz. Bu arada hemen şuradan evi yapabiliyor muyum? Dur la. Evi yapacağım. Ev. Ev yapabiliyorum. Craft. Bed yapamıyorum. Stick gerekiyor. Stick yapalım birkaç tane daha. Al şunu. Bir tane bed yapayım. Craft. İki tane vault door. Şöyle üç tane. Furnace. Chest yapamadım. Wooden plank gerekiyormuş chest için. Şuradan bir 7 tane daha. Başka bir yere kuracak olursam üstümde dursun. O workbench de yapabiliyorum. Furnace yaptım. Chest yap, bir tane de chest yap. Yatağımız var mı? Yatak var, var. Yatak da var. Hop. Bir tek şu anda şeyim yok. Şu tarafa doğru gidelim. Karşıma şey çıkarsa hoplamamaya çalışacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın ama. Ha, stickleri toplasana oğlum. Şunları. Bir yerlerden sesler geliyor. Ama nereden belli değil. Ha, şurada bak var arkadaş. Woo! Al, vuramadım. Hoppa. Hoppa, kafa at. Oh, deri geldi. Bu arada okları attığımız yerden alabiliyormuşuz. Onu öğrendim. Şunları toplayayım. Burada. Bu arada burada su varmış. Allah senin. Oh, biraz ağzımızı tükürdü arkadaş. Şşt, alo, gel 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 gel. Ah, yakaladım lan. Şuradan gidelim. Suyu bulduk. Muhtemelen burası da hani neydi? Survival Island moduydu. Island ise burası bir ada demek oluyor. Bu arada enerjim bitti. Su içelim biraz. Enerjiyi biraz da olsa dolduruyordu. Evet. Aha, şurada bir şey gördüm. Maalesef yavaş gidiyor şu anda. Şeyler otonom modunda dönüyor biraz. Geçmiş olsun anam. Sürünün yanına yolladım seni. De muhtemelen kardeşini de kestim. Çok zevkliydi. Bakın şurada parlıyor yok. O bak güzel olmuş. Evet, uzaktan ok çalışmaları arkadaşlar. Oh, vurdum lan. Kafasına. Oh, bir daha kafadan vurdum.
Şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi biz bunu yaptıydık ya. Hadi bakalım. Oo, biraz üste yapalım. Döndürelim şöyle. Döndürebiliyoruz bakın. Hah, döndürdük. Şöyle üste koyalım bunu. Bak. Koyduk. Şimdi şuradan şeyler. Buradan finance. Buradan branch. Şunlardan bir koyalım. Işık gelsin. Evet, değil mi? Şöyle oh yarasın. Şöyle de bir tane. Kapatalım. İt mit gelir şimdi. Şunları niye ben basamıyorum ya? Ha. Şöyle bir tane şuraya şey koyalım. Buraya bir furnace koyalım. Evet. Şimdi hemen bir etleri pişirelim. Yavaş yavaş gidiyor çünkü craft. Bu arada yatağı alalım. Şuraya geçirelim. Alamadım. Heh, geçirdik. Şunu da geçirelim. Yatağı şuraya koyalım. Şöyle. Şöyle koymak istiyorum ben bu sefer yatağı. Evet, güzel oldu. Hemen. Hemen yanımızda da babaanne sandığı koyalım. Babaanne sandığı ya. Güzel babaanne sandığı. Koyduk babaanne sandığında. Şimdi ignot yok. Şuradan ne yaptık? Eldiven yapalım. Bir tane. Bir tane ayakkabı yapalım. Bir tane don yapalım. Ve bütün üstümüzdeki şeyi tamamladık. Neydi? Y'ye basıyorduk. I'ya basıyorduk. Ayakkabımızı giyelim. Donumuzu giyelim. 25 olduk. Eldiven nerede? Eldivenimizi giyelim. 28 zırhımız oldu. Bu arada şuradan da yemeğe koyalım. Yemek yiyelim. Oh, yedik. Girdi yine yavruk. Suyumuzu içelim. Ne eksik? Şu anda şuradan şey yapabiliyor muyuz? O Iron Spear de yapabiliyoruz. Her şeyi yaptık. Iron Spear. Sen şuraya otur. Iron Spear değiştirdik. Şimdi Iron Spear'ımız var. 15 demek. Iron Spear. Vay. Şekil hoş. Gelin lan. Sizi burada karşılayacağım. Yanıyor her yer. 9 10. Hah. Şurayı da bir yakalım. Evet. Şuradan da ışığı verdik. Gelen giden var mı? Yok. Evet arkadaşlar. Oyun böyle bir şey. Umarım Hani oyunu incelemek isterseniz hoş oyun. Şöyle biraz eskiye basıp da add all items derseniz alfa olduğundan bütün itemları veriyor. Gerekli olduğu kadar. Gördüğünüz gibi bütün itemlarınız var artık. Yani her şeyi vermiş oluyor. Böyle de takılabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Hoppa, her yer. Oo, üstünden bir sürü şey atmış buraya. Collect, armor, create, bilmem ne, work. Oo, bir sürü demirim var. Falan. Alo. Gelen giden var. Çok pis mızraklarım adamı. Su vermiş mi? Vermiş lan. Helal, tamam. Arkadaşlar oyun böyle bir şey. Hani fazla bakılacak bir şey yok. Zaten alfa modunda dediğim gibi. Hani daha geliştirilecek çok şey var. Neydi? Paradox Entertainment diye bir şirket yapmış. Umarım incelemeyi beğenmişsinizdir. Aşağıda linkini de vereceğim. Oradan da indirebilirsiniz isterseniz. Beğendiyseniz arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde ya da incelemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar.